O da tartışılsın. Türkiye için en uygun hangisi olacaksa ona hep birlikte karar verelim. Hep birlikte karar verelim. Ona imkan sağlamak amacıyla.
Orada bile şaşırdınız. Muhalefet diyor ki her üç öneri de AK Parti'nin işine yarıyor diye böyle bir çıkışta bulundular. Şaşırttı mı size bu çıkış?
Yani bugüne kadarki uyguladıkları tavır ve yöntemlere bakarak çok fazla şaşırdığımızı söyleyemeyiz. Ama üzülüyoruz. Bakın neden üzülüyoruz? Bu bir pakettir. Yani barajın düşürülmesi tek başına demokratik, daha demokratik bir seçim sisteminin oluşmasını sağlamaz. Sadece bazı siyasi partilerin daha düşük barajla kendi parti olarak, parti kimliği altında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmelerine ne katkı sağlar. Ama esas seçilenlerin, milletvekillerinin kendilerini seçen insanlarla daha yakın işbirliği içerisinde olmaları sonucunu doğuracak. Yani daha demokratik bir mekanizmayı sağlamaz. Bunun için olması gereken nedir? Dar ya da daraltılmış seçim sistemidir. Bundan neden korkuyorsunuz Allah aşkına? Vatandaşlar niye korkuyorsunuz? Yani bunun neresi yanlış?
Yani örneğin İstanbul'da 3 tane bölge var.
Yani milletvekili
18 tane bölge olacak sizin.
kimse kimse kimseyi tanımıyor.
Evet.
Yani bugün vatandaş hangi milletvekilini tanıyor? Tanımıyor. Çünkü neden? Her milletvekili her bölgenin tümüne hitap etmek zorunda, tümüyle ilgilenmek zorunda. Dolayısıyla o kadar geniş bir kitleye bütün milletvekillerine ulaşma imkanı yok. Ama bunu daralttığınız zaman, örnek olarak söylüyorum, 5 milletvekili, 3 milletvekili, 2 milletvekiline düşürdüğünüz zaman bölgeyi, o zaman o milletvekilleri seçmenleriyle birebir, hane hane, kişi kişi ilişkiye girmek zorunda, onlarla irtibatta geçmek zorunda, tanışmak zorunda, onların desteğini almak zorunda. Yani demokrasilerde iradenin, gücün kaynağına doğrudan iniyorsunuz. Hep eleştiri değil mi? Yani efendim siyasi partilerde bizim lider sultası var. <coughs> Pardon. Ve bütün milletvekillerini siyasi parti genel başkanları tek başına belirliyor. Bu yıllardan beri parlamenter sistemimize yöneltilen en büyük eleştirilerden bir tanesi değil midir? Evet, işte bunu kökten ortadan kaldıracak olan bir öneri değil midir? Bakın çok ilginç bir samimiyet testidir. Bir kez daha sınıfta kalmışlardır. Yani gafil açıkçası avlanmışlardır, sınıfta kalmışlardır. Böyle bir öneriye hiç demokrat olduğunu iddia eden hiç kimse karşı çıkamaz kesinlikle. Bundan daha demokratik bir yöntem yok. Yani bunu bir barajın düşürülmesi ve dar ya da daraltılmış bölge sistemini bir paket olarak düşünmek lazım. Birbirini tamamlayan, biri diğerinin mütemmim cüzü olan bir sistem olarak düşünmek lazım. Tek başına düşünmemek lazım.
Ben başörtüsü konusunda aslında Sayın Başbakan her seferinde vurguluyor. Herhangi bir yasal sıkıntının ya da engelin olmadığı ortada. Yönetmelikle çok basit bir şekilde halledilebilecek gibi gözüküyor ama önümüzdeki dönemlerde bizi nasıl bir süreç bekliyor kamuda?
Yani tabii yasağın kalkması için bir yasal düzenleme gerekmiyor. Bu meclis için de geçerli, diğer kamuda çalışanlar için de geçerli. O biliyorsun paketin önemli düzenlemelerinden bir tanesi. Kamuoyunun da uzun yıllardan beri önünde problem ve pranga olan bir sorun inşallah halledilmiştir artık.
Herkesin aklında Merve Kavakçı olayı var efendim.
Maalesef evet, yani şu andan itibaren Türkiye'nin gündeminde bu problem yoktur. Diğer siyasi partiler de samimi değiller, bilemiyoruz. Onu günü geldiğince göreceğiz, test edeceğiz.
Artık başörtü konusunda bir engelin olmaması gerektiğini hep söylüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi de söylüyor, Milliyetçi Hareket Partisi söylüyor, BDP'si de söylüyor. Tabii bu noktaya gelinmiş olması gerçekten çok önemli bir aşamadır, güzel bir olaydır. Yani Türkiye'de bu tartışmaların uzun yıllar önemli mesaisini aldığı hatırlanırsa Türkiye'nin ve toplumsal barışına,
Bile çoğu zaman efendim sıkıntıya yol açıyor.
toplumsal barışının kökleşmesine, oluşmasına çok daha büyük katkı sağlayacak olan, gerçek anlamda kardeşlik hukukunun ve duygularının çoğalmasına büyük katkı sağlayacak olan düzenlemelerden bir tanesi olacaktır. Ve şu andan itibaren Türkiye'nin gündeminde başörtü problemi yoktur. İsteyen herkes her yerde başörtüsünü takabilir, istediği gibi dini inancını yaşayabilir.
Çok önemli bir düzenleme. Efendim bir taraftan tabii BDP ile tabii bütün Kürt halkını BDP temsil etmiyor. Sizler çok daha fazla genele baktığımızda Doğu ve Güneydoğu'da daha fazla oy alıyorsunuz AK Parti olarak. Tabii ki onlar mesela Diyarbakır'da, Hakkari'de, Batman'da izlerken çok önemli gelişmeler, demokratikleşme adına çok önemli bir adım olarak yorumladı sokaktaki vatandaş. MHP ya da milliyetçi hassasiyeti biraz daha olan insanlar, Sayın Başbakan siz bu açıklamaları gidin Karadeniz'de ya da İç Anadolu'da yapın diye hep eleştiri yapıyorlardı. Sizler Karadenizlisiniz. Seçim bölgenizde nasıl algılandı efendim bunlar?
Şimdi bakın benzer talepler Sayın özellikle Bahçeli tarafından Sayın Başbakanımıza yönelik olarak bazı önceki düzenlemelerde de gündeme getirilmişti. Bunları siz gidin şurada açıklayın efendim, işte Karadeniz'de, İç Anadolu'da vesaire. Ve Sayın Başbakanımız hatırlarsanız bir vesileyle Rize'ye gittiğinde aynı şeyi orada söylemişti. Biz Diyarbakır'da söylediğimizi Trabzon'da söylüyoruz. Yani ondan yana bugüne kadar sayısız kerelerde bunu ortaya koymuş durumdayız. Ayrıca biz milletvekili olarak aynen Sayın Başbakanımızın açıkladığı içerik, ifadeler, gerekçeleri aynen hiç katmadan, değiştirmeden, yorumlamadan kendi seçim bölgemizde vatandaşlarımızla paylaşıyoruz ve bu konuda en ufak bir sıkıntımız söz konusu değil.
Siyasi nasıl tepki aldınız?
Yani gereken destek partimizin oyunun üzerinde bir destek aynı zamanda söz konusu. Çünkü bakın bu bir kardeşliktir, bu pekişmedir. Yani bunu yapmaya çalışıyoruz. İnsanların kanların aktığı, çatışmaların, kavgaların, gürültülerin ve ayrışmanın ciddi anlamda önemli noktalara geldiği bir ortamı insanlar artık istemiyor. Ondan kurtulmak istiyor. Onun için bu düzenlemelere, bu yapılan çalışmalara adeta tırnak içerisinde söylüyorum sarıldı vatandaşlarımız. Samimi doğuda ve batıda her yerde, Türkiye'nin her yerinde. Ve
Son birkaç dakikamız efendim, hızlı hızlı ilerlersek Sayın Başbakan söylemişti bu ne ilk ne de son olacak demişti. Pakette olmayan ve bazı kesimlerin beklenti içine girdiğini de biliyoruz. Onlar için ne söylersiniz?
bakın bu da önemli. Bu düzenleme 2002 yılında iktidara geldiğimizde olağanüstü halin kaldırılmasıyla başlayan zincirin, sürecin önemli halkalarından bir tanesidir. Yani bugün başlamadı. İşte özellikle Sayın Bahçeli'nin iddia ettiği gibi efendim yok şurada pişirdiniz, yok orada yediniz vesaire, yani İmralı'da, başka yerlerde. Bunların hiçbirisi gerçeği yansıtmıyor. Şimdi bakın Sayın Başbakanımızın açıkladığı şu düzenlemelerin hemen hemen tamamı, bak çok önemli bir şey söylüyorum, tamamı Ya 2002 2001'de parti programımızda, 2002 seçim beyannamemizde ya da 2007 ya da 2011 seçim beyannamemizde ya da büyük kongrede siyasi bildirge olarak kamuoyuna söz verilmiş konulardır. Evet, aynen öyle. Taahhütte bulunmuş konulardan ibarettir. Onun dışında başka bir şey yok. Bakın bu çok önemli. Neden? Hani diyor ya Sayın Bahçeli, efendim siz işte terörist başıyla bunu pişirdiniz ya da anlaştınız. Biz bunları milletimize söz olarak verdiğimizde bu konular hiçbir zaman gündemde yok henüz daha. Yani şu anda içinde bulunduğumuz süreç de başlamamıştı. Yani çözüm süreci tırnak içerisinde söylüyorum. Dolayısıyla bu açıklamaların daha önce verdiğimiz sözlerin yerine getirilmesinden ibaret olarak kabul edilmesi gerekir. Yoksa yani 2002 yılında, 2003 yılında, 2004 yılında ve bugüne kadar sayısız kereler biz benzer aynı mahiyette, aynı içerikte, aynı zincirin, aynı silsilenin devamı olarak düzenlemeler yaptık, paketler açıkladık. Bu da onların son halkasıdır.
Son bir dakikamız, lütfen toparlarsak. Bugün Mehmet Haberal'ın yemin etmesi bekleniyordu. Yarına kalmış. Yarın yemin edecek. Normalleşme adına, meclisteki tansiyon düşme adına bir faydası olur mu? Ve son olarak Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, Abdullah Gül'den bugün genel kurulda nasıl bir mesaj bekliyorsunuz?
Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii mesajları önemlidir her meclis açılış yılında. Yine her yıl olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımız da Türkiye'nin geleceğine ve birlik beraberliğin daha da kuvvetlenmesine sağlayacak açıklamalar ve mesajlar.
Pakete de değinecek.
Muhakkak, tam bekliyoruz daha doğrusu, açıklamalar yapacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu açıklamaları değerlidir kesinlikle. Şimdi Sayın Haberal, evet, yani sonuçta biz hep şunu söyledik. Yani yargı çerçevesinde yürüyen bir süreçtir. Yargının verdiği bir karardır. Ve ona hepimiz uyması gerekiyor. Dolayısıyla aynı şey Sayın Haberal için veya bu olay için de geçerli. Yemin edecektir mecliste. Bu, temenni ediyoruz bu ve yeni dönem inşallah çok daha centilmence, kardeşçe bir meclis ortamının yasama faaliyetlerinin yapılabildiği, tartışılabildiği bir ortamın oluşmasına katkı sağlar ve ben buradan AK Parti Grup Başkan Vekili olarak diğer siyasi partilerin grup başkan vekillerine ve siyasi partilere çağrı yapıyorum. Lütfen gelin. Gelin inançlarımıza, inancımıza, değerlerimize uygun cümleler kuralım ve kıracak, hakaret içerecek, küfür anlamına gelecek sözler sarf etmeyelim. Onları frenleyin. Ama eleştirin, ağır eleştiride de bulunun. Buna bir itirazımız yok. Elbette cevabını veririz, o ayrı bir şey. Ama toplumu gelecek. Çünkü buradaki tartışmalar aynı orada toplumun bütün kesimlerine, katmanlarına yansıyor. Gelin örnek olalım, millete örnek olalım, vatandaşlarımıza örnek olalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi bize destek veren, oy veren, hizmet bekleyen insanlara örnek olalım ve bu munis, mütevazi ortamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep birlikte oluşturalım.
Çok teşekkürler Sayın Canikli. Çok sağ olun.
Evet, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sayın Nurettin Canikli bizlerleydi. Gerçekten Sayın Başbakan'ın o ayrıntılarını paylaştığı paketi değerlendirdi aslında madde madde ama çok önemli bir mesajı vardı. Özellikle öncelikle kendi partisinin milletvekillerine seslendi, muhalefet liderlerine ve milletvekillerine seslendi. Gelin her türlü sorunun çözüm adresi meclistir. Çok güzel bir